Vahyin nüzul aşamalarına gelecek olursak arkadaşlar, üç parçada ele alacağız vahyin nüzul aşamasını. Birincisi levh-i mahfuza inmesi, ikincisi Beytül İzze'ye inmesi, üçüncüsü ise Beytül İzze'den parça parça Peygamber Efendimiz'e nüzul edilmesi. Levh-i mahfuza inmesinde şunları ifade edebiliriz. Kur'an'ın levh-i mahfuza inmesi gaybi bir bilgidir. Yani bilgisi yalnızca Allah'ta olan bir bilgidir. Levh-i mahfuzda nerede olduğu, Kur'an'ın oraya ne zaman ve nasıl indiği hakkında herhangi bir bilgimiz söz konusu değildir. Buruç suresi yirmi bir yirmi ikinci ayetlerde Allah şüphesiz o şerefli bir Kur'an'dır, levh-i mahfuzdadır ifadesiyle bize bu yerden haber vermektedir. Beytül İzze'ye gelecek olursak, Beytül İzze yani İzzet Evi, Kur'an'ın Kadir Gecesi'nde bir bütün olarak indirildiği dünya semasının yere en yakın yeridir Beytül İzze. Buraya Kur'an-ı Kerim bir bütün halinde, toplu bir şekilde Kadir Gecesi'nde nüzul olmuştur. Oradan Peygamber Efendimiz'e ayet ayet yirmi üç yıllık bir süreçte parçalar halinde nüzul edilmiştir. Biz bu indirilme sürecine, ayetler halinde gönderilme sürecine Tencimil Kur'an kavramını kullanmaktayız arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinize iyi çalışmalar.